7. sınıflarla ikinci dönemin ilk konusunu işliyoruz arkadaşlar. Cebirsel ifadeyle modelleme. Bakın burada işlediğimiz konu aslında birinci dönemin son konusu ama yazılı dönemine denk geldiği için bazen gecikmiş olup ikinci dönemde görebiliyorsunuz. 2 Şubat 2023. Şubat ayı hepimize hayırlı olsun arkadaşlar. Bol karlı, bereketli olsun. Şimdi geldik cebirsel ifadeye. Cebirsel ifade bir denklem değildir arkadaşlar. Denklem olması için şöyle olması gerekir. Örnek veriyorum. 2x artı 4 eşittir 0. Bakın denklem olması için bir eşitliği olması gerekir. Yani bir şeye denk olması gerekir. Değil mi? Bakın burada bir şeye eşit, sıfıra eşitmiş. Öyleyse bu cebirsel ifadede ne yaparsınız? 4'ü eşitliğin diğer tarafına götürürseniz burada toplama iken diğer tarafta ne olur?
Eksi 4.
Çıkarma, yani eksi olur. Hemen 2x eşittir eksi 4 oldu. Her iki tarafı 2'ye böldünüz.
X eşittir 2.
Buradan da evet doğru, x eşittir eksi 2 oldu.
X eşittir Eksi 2.
İşte x'in artık değeri ne oldu arkadaşlar? X'in değeri bir tanedir. O da nedir? Eksi 2'dir. O yüzden biz buna denklem diyoruz. Bu denklemdir. Ama cebirsel ifade dediğimizde hemen şurayı şöyle kapatayım arkadaşlar. Denklem olayını bildiğiniz için yeni gelen arkadaşlarınız için küçük bir tekrar yaptım. Fakat cebirsel ifade şöyledir arkadaşlar. En az bir değişkeni olacak. Bakın burada kaç tane değişken var? X ve Y olmak üzere iki tane değişkeniniz var.
2.
Ha burada da var hocam. Ama biz buna ne diyoruz bunlara? Artı 3x ile artı 2x nedir?
1.
Benzerdir arkadaşlar. Benzer terim. Diğer anlamda da benzer değişkendir değil mi? Benzer terim diyoruz. Neden? Çünkü ikisi de x. Bakın ikisini toplayabilmeniz için ikisinin de ne olması lazım? Değişkeninin aynı olması lazım. Eğer bu x kare olsaydı toplayamazdınız. Neden? Çünkü değişkeni artık karesi oldu. Tamam mı? İkinci derece oldu. Mesela evde anneniz diyor ki kaç patates, kaç soğan kalmış diyor. Siz gidip de toplam 14 tane demezsiniz değil mi? 7 tane patates, örnek veriyorum. 4 tane soğan, 10 tane patates kalmış anne dersiniz değil mi? İşte burada da aynı o şekilde arkadaşlar. Bu y'leri bir arada toplayamazsınız. Patatesler ayrı, soğanlar ayrı toplanacak. Hemen topladık. Bakın ben size bu kaç değişkenli dersem bana gidip de bu 4 terimi kaç terimli dersem pardon bana 4 terimli diyemezsiniz. Kaç değişkenli dersem 3 değişkenli diyemezsiniz. Neden? Çünkü buradaki iki tane x'i birbirleriyle toplarsınız. Bu artık ne olur arkadaşlar? Bu artık 5x olur değil mi?
Böylece ne oldu? 5x artı 3y eksi 5 olmak üzere bu artık 3 terimlidir arkadaşlar. 3 terimli. Kaç değişkenli dersem X, Y, evet X, Y ve Y olmak üzere 2 değişkenlidir.
2 değişkenli.
X ve Y yani 2 tane değişkeni var. Sabit terimi ne dersem arkadaşlar? Sabit terim
Eksi 5.
Eksi 5.
değişkeni olmayandır. Evet, eksi 5'tir ama buna 5 diyemezsiniz. Çünkü bunun önünde bir eksi var, eksi 5 dersiniz. Az önce Talha'ya sorduğum gibi katsayıları toplamı nedir dersem bakın siyahla gösteriyorum. Buradaki x'in önünde ne var? 5 var. Burada y'nin önünde ne var? Artı 3. Burada 1'in önünde ne var? Çünkü 1 etkisiz eleman.
Eksi 5.
Eksi 5. Bunları topladığınız zaman eksi 5'ler birbirini getiriyor.
Artı 3.
Katsayıları toplamı artı 3 olur. Peki hocam niçin 5'i katsayı toplamı olarak aldık? Neden? Bu bir sabit terim. Çünkü bunun 5 ile çarpıldığını düşünün. 5 kere 1, eksi 5 çarpı 1, eksi 5'tir. Buradaki 1 x üzeri 0 olabilir. Ya da y üzeri 0 olabilir. Çünkü arkadaşlar değişkenlerimiz sıfıra eşit değildir. Sıfıra eşit olsaydı burası 5x olmazdı değil mi? Burası doğrudan 0 olurdu değil mi? Kaybederdi. X ve y sıfıra eşit olmayacağına göre y üzeri x yani 0 haricinde buraya x yerine hangi değeri yazarsanız yazın üssü 0 olduğu için 1'e eşittir.
1.
Y için de hangisini yazarsanız yazın 1'e eşittir. Bu yüzden arkadaşlar sabit terimimiz eksi 5'tir. Evet, buraya kadar konumuzu tekrar ettik. Peki oradan inil inil 1 diyen biri çıktı. Kimdi o 1 diyen? Meryem sen miydin?
Ben. Evet, ben.
Meryem, tanımsız olanlar nelerdir? Tanımsız olan, sıfırın tanımsız yaptığı değerler nelerdir biliyor musun?
Evet.
Nedir?
Tüm sayılar.
Hayır. Nedir?
Değil mi?
İyi düşün. Üssü sıfır olduğu zaman taban ne olursa tanımsız olur?
Ha, 1.
Hayır.
Hadi ne? Ha,
Hocam
Taban.
0.
söyleyebilir miyim?
Hayır, kaç? Bilmiyorum.
Yağmur sen söyle bakayım. Yine şimdi aklına gelince söylersin.
Hocam
Nedir Yağmur?
0.
Evet arkadaşlar. 0 üssü 0 neymiş Meryem?
Tanımsız.
Diğer anlamda eş anlamlısı nedir? Belirsiz.
Belirsiz.
Peki başka tanımsız olan neler var? Bilen var mı?
1 üzeri 1 olur mu hocam?
Hocam.
Yok. 1 üzeri 1 Talhacığım yine 1'dir.
1 üzeri 1.
Tabanı 1 olan bütün sayılar Talha 1'e
Hocam 0 üzeri 1.
Birisi 0.
eşittir. Efendim?
0.
Birisi 0.
Yok değil. Söyleyeyim mi arkadaşlar? 0 üssü 0 tanımsızdır arkadaşlar. Bir tane daha tanımsız var. Birinci dönem gördünüz.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor canım.
Hocam şey hani dediniz ya sıfır üstü sıfır tanımsız ama oraya kesirli sıfır bölü sıfır yazdınız.
Evet. Evet arkadaşlar. 0 üssü 0 tanımsızdır. Bunun haricinde 0 bölü 0 da tanımsızdır. Evet, cümlemi kestin, ne diyeyim, devamını getiremedim Büşra'cığım. Bunun haricinde
Ama hocam ikisinde de aynı şey dediniz.
Ebrar'cığım, bunun haricinde bir şey daha var. Nedir? Büşra bulmadan sen bul.
Hocam, hocam ismini bilmiyorum ama şeklini çizebilir miyim?
Hocam virgüllü mü?
Ne?
Virgüllü mü hocam?
İsmini
0,0,0.
Yaklaştın.
ne?
Bak Talha da yaklaştı. Arkadaşlar siz rasyonel sayılar konusunu ikinci ünitede gördünüz değil mi?
Evet.
Rasyonel sayılarda neyi tanımsız çıkıyordu? Rasyonel.
Şey, ben söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben söyleyeyim mi? Hocam şey payda sıfır olunca tanımsız oluyordu.
Evet arkadaşlar, pay her şey olabilir. Hiç fark etmez. Ama payda sıfır olursa bu da tanımsızdır. Hani biliyorsunuz değil mi? Size ne denildi mesela? Bir örnek vermek istiyorum. Ebrar, sana örnek veriyorum. 5 bölü x eksi 2 dedim. Bu sayı rasyonel ise x ney olamaz? X neye eşit olamaz?
Artı 2.
Efendim?
Artı 2. Artı 2 alamaz. Ay, şey, ters.
Evet. Evet arkadaşlar, işte istediğim buydu arkadaşlar. X artı 2 olamaz. Yani x eşit değildir artı 2'ye. Çünkü eğer bu sayı rasyonelse bu sayının paydası 5 bölü 0 olamaz arkadaşlar. Paydası 0 yapan, bakın x yerine artı 2 yazarsanız ne olur? Artı 2 ile eksi 2 birbirini götürür değil mi? Artı 2 ile eksi 2 birbirini götürürse paydamız 0 olur değil mi arkadaşlar? Paydamızı 0 yapan değer nedir? Evet gençler, paydamızı 0 yapan değer nedir? Rasyonel sayı değildir. Yani tanımsızdır değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi yeniden söylüyorum. 0 üssü 0. Pay bölü 0. Pay her şey olabilir. O yüzden pay olarak yazıyorum. Pay bölü 0. Yani payda 0 olamaz arkadaşlar. Bir de nedir? Bakın burada da payda 0 oluyor değil mi? 0 bölü 0. Bunların hepsi nedir?
Belirsiz.
Tanımsızdır. Diğer anlamda nedir?
Tanımsız.
O da doğru Yağmur.
Belirsiz.
Belirsiz. Onu da yazalım. Belirsizdir. Yani ne diyoruz? Payda 0 olamaz. Tamam mı arkadaşlar? Şunlarda dikkat ettiniz mi? Bu ikisinde de ne olmuş?
Evet.
Payda 0 olmuş değil mi? Payda 0 olduğu için tanımsızlar. Peki 0 bölü 5 deseydim ne olurdu Mahmut?
Mahmut Eymen. Mahmut dedi ki ben bu konudan çok sıkıldım.
Hocam ben
Çekip gideyim en iyisi. Mahmut.
hocam ben
Söyle Yağmur. Mahmut uyuyor herhalde.
hocam bu kesir olmaz mı?
Pardon arkadaşlar, Mahmut düşüyormuş, düşmüş. Kesir değil canım bu. Bu bir kesir değil. Bu bir tam sayı.
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Söyle Meryem.
0.
Evet. Pay sıfır olduğunda arkadaşlar. Ama payda sıfır olmamak şartıyla. Payda sıfır olmamak şartıyla pay sıfır olduğunda ne oluyormuş? Sonucumuz sıfır olur.
0.
Ama paydamız kesinlikle sıfır olamaz. Payda sıfır olursa tanımsız. Mahmut Eymen düşmüşsün galiba. Mahmut. Mahmut. Arkadaşlar ortamınız sessizse mikrofonlarınızı açabilirsiniz. Artık hepiniz birer genç delikanlı, genç kız. Yani hepiniz yani büyük insanlarsınız arkadaşlar. Küçük çocuk değilsiniz. O mesela Büşra benimle ilk derse başladığında 5. sınıfa yeni başlamıştın değil mi Büşra? 5. sınıftaydı.
Evet hocam.
5. sınıf 1. dönem bitmişti. Bak yıllar geçiyor. Yani düşünün küçücüktü o zaman. Minicik bir şeydi. Ay dedim ya kamerada bir gördüm şuna bak minnacık dedim. 5. sınıf öğrencisi ne olabilir ki yani? 7. sınıf artık genç kız oluyor. Kocaman oluyorsunuz. Beyefendi, genç beyler oluyor.
Evet hocam, o zamanlar bayağı kısaydım ve küçüktüm. Şimdi bayağı uzamışım.
Minicik. Evet, minicikti ama küçücüktü. Boyu bile küçücüktü. Durum resimlerini gösterirdi. Öğretmenim bakın orada benim manzara resimlerim var derdi. Yani demek istediğim artık hepiniz genç bireylersiniz. Dersi bozacak durumda değilsiniz. Hepiniz buraya bilgi öğrenmek için geliyorsunuz. O yüzden ses açıp kapatmayla zaman kaybetmeyin. Sessiz ortamda bulunun. Televizyon açtırmayın eğer salondaysanız. Tamam mı? Bu şekil derslerinizi devam edin. Bakın tanımsız çok önemli. Kesinlikle bunları bana bilmiyorum dememeniz lazım. Bana değil, kendinize bile bilmemeyi yakıştırmayın arkadaşlar. Pay sıfırsa, payda sıfır olursa tanımsız.
0.
Ama payda sıfır harici ister eksi 5 olsun, ister artılı pozitif olsun sonucumuz sıfırdır. Ayrıca şu kırmızıyla yazdıklarımın hepsi tanımsızdır. Mahmut Eymen yine mi mikrofonun bozuk yavrum? Ben sana da soru sormak istiyorum. Evet, derste herkese soru sormak istiyorum. Aktif olması gerekiyor. Değil mi Cemre?
Hocam bir şey soracağım.
Hocam o hünerlerini Kahoot'ta gösterecek.
He.
Hocam bir şey diyeceğim. Bu ekranı nasıl küçülteceğiz Kahoot'a girerken?
Kahoot'a girerken Kahoot IT diye bir adresimiz var arkadaşlar. Oradan
Hayır hayır, ben hani bir ara oynamıştım da 5. sınıftayken çıkacak mıyız yani Zoom'dan?
ben link yok, çıkmanıza gerek yok. Ben link yollayacağım gençler.
Hayır, nereden gireceğiz?
O linke tıklayacaksınız. Oraya takma isim gireceksiniz. Tamam mı?
Tam nereden nereye gireceğiz?
Ben link yollayacağım Zoom'dan sohbet grubuna.
Buradan nasıl şey yapacağız?
Evet.
Ha, Zoom'dan. Zoom'u sohbet edin mi?
Niye? Hayırdır, ne oldu Mahmut Eymen? Zoom'dan gireceksiniz arkadaşlar. Zoom'dan da görebilir, telefondan da. Mahmut Eymen sohbetten yaz bakayım bana özelden.
Kırılmadı değil mi telefon?
Telefon mu düşmüş?
Evet, telefonu düşmüş galiba. Aman.
Hocam ben bir şey mi yapıyorum?
Aman arkadaşlar, bakın cihazlarınıza dikkat edin. Tablet, telefon, bilgisayarla girerken lütfen dikkatli olun.
Düşürmeyin, çok pahalılar.
Çok pahalı.
Sonra alınmaz ya.
Bakın kızımın tableti bozuldu. Aylardır hala ekranını yaptıramadık ve fiyatlar, elektronik cihazların fiyatı aldı başını gidiyor. Kılıf takın, ekran koruyucu takın ve dikkat. Mesela ya yerde oturun eğer elinizde tablet varsa, yerde oturma şansı var ya da çekyatta, yani düştüğü zaman halının üzerine düşse bile kırılmama durumu var. Ama kılıf mutlaka olsun. 3 kuruşluk kılıf esirgemeyin. Sesin canın sağ olsun. Buradan da yazışırız, tamam mı Mahmut Eymen? Yeter ki cihazınız kırılmasın. Dikkatli olun arkadaşlar. Evinizdeki eşyaları korumayı öğrenin. Yani buzdolabınızdan tutun, çamaşır makinenize kadar cihazlarınıza dikkat edin. Şu an artık biliyorsunuz ekonomik döneme girdik. Elektronik cihazlar çok pahalandı yılbaşından bu yana. Ailenizin, evet, ailenize destek olun yani.
Hocam bir de diyorlar ki fiyatları şey yaptı.
Efendim?
Hocam bir de diyor şeylerde diyorlar ki fiyatları sabitledik.
Arkadaşlar dediğim gibi hani gıda sektörü değil ama elektronik sektörde dikkat edin. Ailenize ek bir masraf çıkmasın. Annenizin, babanızın telefonlarını kullanırken falan da çok dikkatli olun. Ekstra masraf çıkmasın, tamam mı? Artık her şey aldı mislince gidiyor. Sadece bunun için değil, evdeki bütün elektronik cihazlar için dikkatli olun, tamam mı?
Hocam biz neden dünyaya uyuyoruz ki? Biz Türkiye olarak kendi şeylerimizi belirleyelim ya.
<laughs> Onlar artık felsefi konular. Biz dikkat edelim, ailemizin bütçesine bu şekilde destek olalım. Işıklarımızı söndürelim, sularımıza dikkatli olalım, sıkı kapatalım. Ailemizin ekonomik bütçesine de dikkat edelim, tamam mı? Biz aileden başlarsak zaten Türkiye'mizi de kurtarmış oluruz. Bakın arkadaşlar, cebir karoları ne demektir? Hepsinin bir işlemi var. Şimdi biz mesela ne yapıyorduk? Bir dikdörtgeni ölçerken dikdörtgenin alanını nasıl buluyorduk? Cemre?
Kısa kenarla uzun kenar çarpıyorduk.
Evet. Cemre, A çarpı B bize neyi veriyormuş? Meryem söyledi. Cemre'nin de bir türlü sesini açamıyoruz. Mahmut ile Cemre ikisinin.
Hocam şey sesini açık bıraksınlar.
Açık bıraksalar çok iyi olur değil mi Ebrar? Yağmur hemen açabiliyor da. Evet.
Efendim hocam?
Evet. Ebrar açık bırakın.
Sesim?
Bak ortamınız sessizse lütfen mikrofonlarınızın sesini açık bırakın arkadaşlar. Bakın kısa kenar çarpı uzun kenar. Peki Talha, karenin alanı nedir?
Hepsi eşit onların alanının.
Evet. Ne dememiz lazım?
Yani A çarpı
A çarpı A.
A çarpı A çarpı.
Değil mi? Bu kadar. A çarpı A.
Ha, evet.
Yani diğer anlamda nedir? A karedir değil mi? İki aynı sayının çarpılması demek o sayının karesini almak demektir değil mi?
Evet.
Şimdi burada da aynısını yapıyoruz. Bakın uzun kenarımız burada neymiş? Şurası x. Burası neymiş? 1.
1.
X ile 1'i çarparsanız x olur. Demek ki bunlar x'miş arkadaşlar.
3x.
Burası kısa kenar 1. Bakın burada yazıyor. Kısa kenar burada da 1 olduğuna göre demek ki bunlar da neymiş pembelerde? 1'miş.
Hocam söyleyebilir miyim?
O zaman burası ne olur toplamı? X. Evet söyle.
X artı 4.
X artı 4. Ama burada 3 tane olduğuna göre, 3 sıra olduğuna göre 3x artı 4 değil.
3x artı 4. Ay, artı 12.
Artı 12 dağılma özelliği 3x artı 12'dir. Yani buranın toplamı nedir arkadaşlar? 3x artı 12'dir.
3x artı 12.
Tamam mı? Buraya bakın kısa kenar çarpı uzun kenar. Az önce Meryem'in söylediği gibi x'tir alanı. Buranın alanı da Talha'nın söylediği gibi a çarpı a'dır. Çünkü bu kare yani a karedir. 1'in karesi nedir arkadaşlar? 1'dir. Biz burada iki tane değişken kullandık. Biri x, diğeri 1. İşte bunlar modellemedir. Alan hesabıyla yapılıyor modellemeler. Tamam mı gençler? Mesela Mahmut Eymen hazır mı mikrofonun? Evet sırayla başlayalım. Bunu bize Ebrar çözsün. Ebrar A'yı sen çöz bakalım.
Tamam.
Bunu da Yağmur çözsün.
Eksi
Bunu da Meryem'e mikrofonu açık Meryem'e verelim.
hocam şimdi ses olarak
Tamam olur.
Evet Meryem.
Hayır hocam ben.
Cevaplarınızı yazın. Diğerleri de boş durmasın. Büşra, Cemre, evet. Mahmut Eymen, Talha. Sizler de lütfen. Haydi bakalım arkadaşlar. Cevapları yazalım, başlayalım. Meryem sondan başlıyor. Seninle başlayalım Meryem.
Ha tamam hocam o zaman bir dakika bekler misin?
Cevabı yaz. Bak yukarıda yeşilin kaç olduğunu yazmış arkadaşlar.
Artı 4. Bir dakika söyleyeceğim hocam.
Bakın size mesela yeşil ne olabilir diyelim.
X
Örnek veriyorum.
hocam x
1 çarpı x olabilir. Burası ne olabilir? Bura eksi 1 çarpı x olabilir. Burası ne olabilir? Eksi 1 çarpı artı 1 olabilir. Burası da 1 çarpı 1 olabilir değil mi? Neden?
hocam sonucu buldum söyleyeyim mi?
Söyle.
1x artı 2.
Bir dakika. Meryem, şimdi önce bana işlemi söylemen lazım. Burası nedir?
Tam 3x eksi 2. 3x
Yeşil arkadaşlar 3x'tir. Burası nedir? Eksi 2 değil mi?
eksi 2.
3x, bakın 3x eksi 2'yi ne yapıyorum? Parantez içinde yazıyorum. Sonra eksi diyorum. Evet. Devam.
Eksi 2x artı 4.
Evet. Neden? Çünkü burada bakın parantezin içinde yazacağım. Eksi 2x artı 4. Çünkü iki tane pembe olduğuna göre bir pembe eksi olursa ikinci pembe ne olur?
Hocam
Evet.
Hocam eşit söyleyeyim mi?
Eksi 2x olur. Söyle. Cevap nedir?
Artı 2x.
Meryem cevabı söyle bana canım.
Hocam orası artıya dönüşüyor.
Evet. Bakın arkadaşlar. Ne yapıyoruz biliyor musunuz şimdi? Dışarıdaki eksiği içeridekilerle tek tek çarpmanız lazım.
Hocam orası
İçeridekilerle çarpınca bura ne olur? Bakın bura 3x eksi 2 idi ya. Burası artık artı 2x eksi 4 olur.
artı 2x eksi 4.
Şimdi burada iki tane benzer terim var değil mi? Bir bu x'ler var.
5x eksi 6.
5x. Evet. Bir de ne var? Burada eksi 2 ile eksi 4 var değil mi?
Eksi 6.
Burası da eksi 6. Aferin. Şimdi diğer cevapları alalım. Yağmur senin cevabın nedir?
Hocam 2x eksi 4.
2x hemen yazıyorum. 2x eksi 4.
Eksi 4.
Aynı Meryem'in yaptığı gibi yaptın değil mi? Bakın burası arkadaşlar 2x.
Evet.
Burası ne? 3 değil mi? Yani burası 2x artı 3.
Artı 3.
Burası ise eksi 4x.
Eksi 4x.
Bakın burası eksi 4x. Burası kaç?
Eksi 7.
7 tane olduğuna göre eksi 7. O zaman burada eksi 4x var. Burada artı 2 olduğuna göre ne çıkması lazım? Eksi 2x olması lazım değil mi?
Eksi 2.
Doğru mu?
Hocam.
Efendim?
Eksi 2x eksi 4 değil mi?
Evet. Eksi 2x eksi 4 olması lazım. Doğru yaptın. Eksi 2x eksi 4. Ama bazı arkadaşlarınız burada şunu ya unutabiliyor arkadaşlar. Buraya 6x diyebiliyor. Dikkat edin, tamam mı? Teşekkür ederiz Yağmur. Evet Ebrar sıra sende. Sonucun nedir?
Hocam 1x eksi 1. Yani x eksi 1.
1x yani eksi x eksi 1 diyorsun. Hemen yapalım. Burası eksi 3x.
Hayır.
Efendim?
Öyle değil. X eksi 1.
Ha, x eksi 1. Hemen bakalım. Eksi 3x artı 2 burası. Burası da artı 4x olduğu için ne olur? Burası x çıkar. Bu doğru. Burası da nedir? Eksi 3. Eksi 3'ten de artı 2 bir toplanırsa cevap x eksi 1 olur. Aferin gençler. Çok güzel. Tebrik ederim. Bakın hepiniz de doğru yaptınız. Şimdi gelelim biraz daha zorlaştırılmışlara. Değil mi? Şimdi biraz da büyütelim. Süremiz bitmeden. Evet şöyle azıcık büyütelim.
5 dakikamız kaldı.
Yetiştiririz canım. 2 numara Büşra'nın. 3 numara Talha'nın.
Hocam niye?
4 numara Cemre'nin. Sonra bir dakika. Cemre'nin. Mahmut Eymen kaldı. Mahmut Eymen bu senin. Soru çözmeyen var mı arkadaşlar?
Hocam yok galiba.
Herhalde yok. O zaman bunu da ben yapayım. Talha A'yı sen yapacaksın. B'yi Mahmut Eymen yapacak. Bakın arkadaşlar şurada bir dağılma özelliği var. Görüyor musunuz? Şurada. Evet. O zaman C'yi ben Cemre'ye vereyim.
6x artı 1,
Cemre senin adın C ile başlıyor. C'yi sana veriyorum. 4'ü ben yapayım. Bakın arkadaşlar bu nedir? Bu x'tir. Bu nedir? Bu da 1'dir değil mi? Size diyor ki 2x artı 3'ü gösterin. Bunu açarsanız ne olur? 2x artı 6 olur değil mi?
2x artı 6.
2x eksi
Yani bundan 2 tane göstereceksiniz. Bundan 6 tane. Buraya gelelim. Burası nedir? 6x dağılma özelliği
6x artı 3.
6x artı 3.
artı 3. Evet. Bundan 6 tane göstereceksiniz. Pembeden de 3 tane. Yani kutu çizerken şöyle. Gördünüz mü? Tabii bunun 6 da var. 6 çıkmamış. Evet. Devam ediyoruz. Çözelim sorularımızı. Evet. Tik koyarak göstereceksin. Evet. Mahmut Eymen mikrofonun bozuk diye sana anlatacak soru veremedim. Bir dahaki sefere sözüm olsun. Tamam mı? İnşallah mikrofonun hallolur. Evde bile ders yaparken gürültülü ortamda ders yapmayın gençler. Tamam mı? Chat'ten cevaplarınızı bekliyorum bu arada. Yazamayanlar ya da soru almayanlar. Meryem, Ebrar, sonra Yağmur.
Hı, efendim.
Biz soru almadık demeyin.
Hocam bana verdiniz ki.
Soru aldık demeyin. Bunları aynı zamanda çözüp siz de chat'e atacaksınız. Bu arada 5 dakika molamız var arkadaşlar.
Hocam
Evet. Ya 5 dakika bile sürmesin çünkü Kahoot yapacağız. Tamam mı?
tamam.
Kahoot, evet, şöyle bir cebirsel ifadelerle ilgili de Kahoot düşünüyorum aslında. Evet.
Hocam sahte isimlerle gidersek kimin ne yaptığını nereden bileceğiz?
Bilemeyiz. O yüzden kendi isminizi kullanın Kahoot'ta, tamam mı? En güzeli kendi isminizi kullanmak. Lütfen.
Hocam benim ismim var. Kendi ismime gerek yok.
<laughs> Doğru. Takma isim kullanırsanız arkadaşlar birinciliğiniz bile yazık ziyan olur. Olmasın.
Hocam Kahoot'ta neyle ilgili oynayacağız? Yani şey olarak, konu olarak.
İşlediğimiz konuyla ilgili olacak.
Bugünkü konulardan mı?
Evet, işlediğimiz konuyla ilgili düşünüyorum.
Hocam rasyonel sayılardan oynayalım.
Rasyonel sayılar mı istiyorsunuz?
Bence öyle yapalım.
Hangi?
Ben cebirsel ifadeler.
Ben bu hocam cebirsel ifade.
Rasyonel istemiyorum ben.
Hocam cebirsel ifade.
<laughs>
Ben rasyonel istemiyorum.
Niye? Rasyonel her zaman hayatına dahil olacak.
Hayır, en sevmediğim konu.
<laughs> Ben de çok severim. Aşk olsun. Benim sevdiğim konuyu nasıl sevmezsin?
Ben de çok seviyorum hocam.
Benim sevdiğim konuyu nasıl sevmezsin ya?
Hocam ben matematiği seviyorum.
Ben de matematiği seviyorum.
Tamam. Çok sevindim.
Ben hiçbir dersi
<laughs> Aşk olsun.
<laughs> ayrımcılık yok. Ama Bahar hocamı çok seviyorum.
Teşekkür ederim. Elanur. Nerede kaldın Elanur?
Öğretmenim galiba birazcık yanlış girdim. Saat daha tam 7 değil mi öğretmenim?
7 ama Elanur biz alt dedik ya sana. Dersimiz 18.20'de başlayacak diye.
18.20 mi?
Evet.
İyi de hocam bana öyle bir şey söylemediniz ki.
Söylemedim mi?
Hı hı.
Ha, o zaman bir dakika. Elanur sen bugün video izlemiyor muydun?
İzledim hocam.
Dersimiz var bugün dedim ya. Unuttun mu?
Hocam sizin önceden kaydettiğiniz
He.
şeyler mi?
Evet canım. Hatta ben
Hocam bir şey
İyi de hocam o
sana link gelmemiş. Evet canım, linkim gelmemiş sana.
tekrar açacağız mı şey yazılımı bittikten sonra?
Evet, linkimiz aynı arkadaşlar. Tamam mı? Elanur dersimiz bundan sonra 18.20, tamam mı canım?
Tamam.
18.20'de mi başlayacak?
Evet, 18.20'de başlayacağız. Haberin olsun. Bu konuyu gördük. Ben dersi sen geciktin diye kaydettim. Onu mutlaka izle, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Ama mutlaka bak, ihmal etme canım. Tamam.
Tamam.
Evet.